Onun için de ben bankaya gitmem, faizle para almam, faizle de para vermem diyecek. Bununla da vazifesinin bittiğini zannediyor. Halbuki aynı Müslüman şimdi biraz sonra fırına gidecek. Bir kilo ekmek 25 liradır Türkiye'de. Bu 25 liranın içinde 8 lira faiz ödeyecek fırında kendisi. Çünkü un fabrikası faizle çalışıyor. Buğday taşıyan kamyon faizle alınmış. Köylüden buğday almak için kullanılan para banka parasıdır. Hepsinin faizleri masrafa yazılıyor. Ekmeği alırken köylüye ödettiriliyor. Faiz zulümdür. 25 lira ekmek verip 8 lira faiz ödediniz mi, siz o 8 lirayla zulmü destekliyorsunuz. E ne yapayım efendim, ekmek almayacak mıyım? O ekmeğin içerisine faiz girmemesini temin için cihad edeceksin. Bunun için de Müslüman ülkelerde bütün ticari hayatın İslami esaslara göre yeniden tanzimi bugün İslam aleminin ana meselelerinden birisidir. İşte muhterem kardeşlerim, 15. Hicri asra girerken size kısaca İslam aleminin durumunu ve önümüzdeki hedefleri belirtmeye çalıştım. Bu hedefleri bir kere daha hülasatan söylüyorum. Müslüman ülkeler arası 5 tane hedef. İslam Birleşmiş Milletleri, İslam Ortak Pazarı, İslam Dinarı, İslam Müşterek Askeri Müdafaa Teşkilatı, İslam Müşterek Kültür İşbirliği Teşkilatı. Bu 5 tane hedef Müslüman ülkeler arası hedeftir. Her bir Müslüman ülkenin içinde de 5 tane hedef. İslam'ın hayat nizamı olarak tatbiki ve İslam dışı Siyonizmin tesirlerinden arınmak. Bugün Müslüman ülkelerin yarısı, orada yaşayan insanlar kapitalist nizamı İslam'ın nizamı zannediyor.
Bu tesirlerden arınmak mecburiyetindeyiz. İkinci hedef, İslam'ın bir hayat nizamı olarak tatbik için lüzumlu müesseselerin kurulması. İslam bankaları, İslam parası, İslami mektepler. Diğer Müslüman ülkelerin içerisinde yapılması lazım gelen bir önemli konu, eğer ülkede İslam tatbikat halinde değilse, Müslümanlar nasıl cemaatleşecekler, nasıl yaşayacaklar? Bir dördüncü konu, marif, İslami marif. Bir beşinci konuda İslami ekonominin tesisi ve yürütülmesidir. 15. Hicri asra önümüzde bu hedefler bulunarak giriyoruz. Şimdi kısaca Türkiye'nin durumu hakkında da kardeşlerime bir malumat verdikten sonra sözümü toplayıp müsaadenizle kapatmak istiyorum. Türkiye gördüğünüz gibi dünyanın kilit noktasında. Şurası Avrupa, burası Asya. Bugün 50 milyon insan yaşıyor Türkiye'de. Türkiye 1000 yıl İslam'a canıyla, malıyla, her şeyiyle hizmet etmiştir. Türkiye sadece Haçlı ordularına karşı, emperyalistlere karşı 1000 yıl İslam'ı müdafaa etmekle kalmamış, İslam'ı Viyana kapılarına kadar götürüp tebliğ etme vazifesinde ifaya çalışmıştır.
الله أكبر والعزة للإسلام.
Türkiye'nin bugün Hazeri zamanda 700 bin kişilik bir ordusu var. Seferi zamanda kısa bir zamanda birkaç ayın içerisinde 4 milyon kişilik bir ordu meydana getirebilir. Bu çok büyük bir güçtür. Türkiye bugün de İslam alemini bir yandan komünizmin, emperyalizmin ve siyonizmin hücumlarına karşı müdafaa etmek görevini taşımaktadır.
Türkiye kuvvetli olursa Hicaz'da, Bağdat'ta, Şam'da rahat oturabiliriz. Onun için İslam alemi için bugün de Türkiye'nin çok büyük ehemmiyeti vardır. Hemen ifade etmeye mecburum ki bu büyük ehemmiyeti maalesef Yahudiler Müslümanlardan daha çok biliyor. Bakınız, dünya Siyonizmi Türkiye'yi İslam aleminden ayırmak için ne büyük gayretler gösteriyor. Türkiye'yi ortak pazara sokacağız diyor. Avrupa ortak pazar. Milli Selamet Türkiye Müslüman ülkelerle ortak pazar kuracak diyor. Diğer batıl partiler Avrupa ile ortak pazar kuracağız diyorlar. Bu Siyonizmin tesiridir. Bu Siyonizmin planıdır. Türkiye'yi İslam aleminden ayırıp Avrupa'ya esir, köle etmek Siyonizmin planıdır. Bakınız, Türkiye bugün hala İsrail'le münasebetlerini kesmemiştir. Milli Selamet İsrail'le münasebet bir an evvel kesilmelidir diyor. Kanun teklifi verdi. Bunu kesmeyen Dışişleri Bakanı derhal düşürülmelidir diyor. Ama batıl partiler İsrail'le münasebetleri devam ettireceğiz. Bunda milli menfaatimiz var diyor.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! İslamiye, İslamiye, la şarkiye, la garbiye.
Bundan dolayıdır ki Türkiye'ye geldiniz, şehitleri gördünüz ama Türkiye'de bir büyük cihadın yapılmakta olduğunu da bütün Müslüman ülkelerin evlatları olarak bilmenizde yarar gördüğüm için bu gerçekleri önünüze koyuyorum. Bugün Türkiye'de yapılan cihadın temelinde şu yatıyor. Bu 4 milyonluk ordusuyla, 50 milyon nüfusuyla Türkiye İslam alemiyle beraber mi olacak yoksa İsrail'le beraber mi olacak? Türkiye
La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Aleyha nahya.
عليها نموت. في سبيلها نجاهد. فيها نلقى الله. الله أكبر.
Bu sebepten dolayıdır ki Türkiye'de yapılan cihadı